Cumartesi günü okulları açtırıp Rizeli çocuklara Fenerbahçe forması giydirenlere yuh olsun diyorum. Yazıklar olsun size diyorum. En şiddetli ses tonumla yazıklar olsun size diyorum. Rizespor formasıyla yatan, yıkanırken bile üzerinden Rizespor formasını çıkartmayan bu isim havaalanında Fenerbahçe Kulüp Başkanı'na yeşil mavi dokunmuş iskemle hediye ediyor. Rambo Rizespor'un sembolü haline gelmiş bir isim. Bu kişi bu hareketi yapıyorsa daha konuşacak bir şey yok kardeşim ya. Rizespor kültürünü mü verdin? Ya kandırmayın milleti ya. Saygısız olmayın, terbiyesiz olmayın, insanın asabını bozmayın ya. Cumartesi günü okulları açtırıp öğrencilere Fenerbahçe formasını giydiren insanlar terbiyesizdir. Mahkeme versinler beni. Saygısızdır. Bu şehre ihanet ediyorlar. Mahkeme versinler beni. Vermezse adam değiller ya. Bir de bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın memleketi Güneş'te yapılıyor. Yani ya ne yapıyorsunuz siz ya? Ben anlamıyorum ya. Yazıklar olsun. Hayır. Bu Rize'ye, Rize'nin kurumsal yapısına hiç yakışmadı kardeşim.